Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Haroşa ve Selanik'ten oluşacak bir model. İstediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz çok da güzel duran bir model. Altına siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben haroşa yaptım. 5 ve 5'in katları artı 2 ilmek olarak atacağız. Yelek, hırka, battaniye hangi modelde uygulayacaksak eğer ona göre ilmek sayımızı atabiliriz. Kanalıma abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik ücretsizdir. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. İlmeklerimi attım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sıramı düz olarak öreceğim. Yani iki sıra haroşamı uygulayacağım. Haroşadan sonra modelimin kurulumuna geçeceğim. Evet, önden ve arkadan düz örgü örerek iki sıra boyunca haroşa olarak örelim. İki sıra haroşamı ördüm ve bir sırada ön taraftan gittim. Arka taraf, şu anda arka tarafındayım. Arka tarafında da bir sıra bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Ön tarafında modelimizin kurulumuna geçeceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 5 tane haroşamı ördüm. İpimi geriye, pardon. 5 tane haroşamı ördüm. Bir tane de Selanik'ten ters örgümü öreceğim. Bir düz. İpimi öne aldım. Bir ters, bir düz, tekrar ters olarak ördüm. Yani buradaki ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 4, 5 tane haroşamı ördüm.
Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak Selanik modelimi kurdum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane haroşamı ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Haroşamı devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters olarak ördüm. Yani haroşa olarak ipimi geriye attım. Buradaki düz ilmeğimi burasından değil bir altından çıkarttım. İpimi öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Buradaki ilmeğimi burasından değil bir altından. İpimi öne aldım. Tersimi ördüm. Yine buradaki haroşamı devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ters olarak ördüm. Tekrar ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Haroşama devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki ilmeğimi yine ters olarak alıyorum. İpimi geriye atıyorum. Düz ilmeğimin burasından değil bir altından. İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Yine düz ilmeğimin bir altından örüyorum ve çıkarıyorum. İpimi öne aldım. Yine ters örgülerime devam ediyorum. Arkasına tekrar geçiyorum. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Yine haroşamı devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi geriye attım. Yine düz ilmeğimin bir altından. Öne aldım. Tersimi ördüm. Geriye attım. Yine bakın üstünden değil bir altından. Tersimi ördüm. Yine geriye attım. Bu ilmeğimin altından. Yine haroşamı devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrar ön tarafına geçtim. Buradaki haroşalarımız 4 sıra boyunca, yani 4 sıra olana kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Şimdi 3. sıramı yapıyorum haroşada. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bu ilmeğimin altında. İpimi öne aldım. Bir tane ters ördüm. Geriye attım. Bu ilmeğimin bir altına. Öne aldım. Tersimi ördüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Burada Selanik örgümüz 2 tane, arkada ise 3 tane olacak. Tekrar arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi geriye attım. Yine düz örgümün arasında. İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. Geriye attım. Yine düz örgümün ikincisinden tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Yine düz örgümün arasına. Haroşama devam ediyorum. Evet, ön tarafındayım. Yine aynı şekilde dördüncü sıramızı yapacağız. Yani ilmeklerimizin yönü değişmesinin son sırasını yapacağız. 2, 3, 4, 5 tane haroşamı ördüm. Bir tersimi ördüm. Yine düz ilmeğimin ikincisinden. Bakın şöyle göstereyim. İlkinden değil. Bir ters ördüm. Geriye attım. Bu ilmeğimizden değil, bir altından. 5 tane haroşamı tekrar örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeğimi ördüm. Arkasında yine aynı işlemi yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Haroşamı ördüm. İlk ilmeğimin arasında öne aldım. Bir tersimi ördüm. Geriye attım. Buradan değil bir altından. Bir tersimi ördüm. Yine ilmeğimi attım. Buradan değil bir altından. Yine haroşamı devam ediyorum. 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Evet, şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4 sıra haroşamı tamamladım. Evet, şu anda önden düz, arkadan ters olarak bir sıramızı bu şekilde yapacağım. Bütün ilmeklerimizi bu sırada düz olarak örelim. Arkasına geçtim. Bütün ilmeklerini ters olarak öreceğim. Evet, iki sıra ördüm. Şimdi haroşamın üzerine Selanik, Selanik'in üzerine haroşa olarak yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinciyi ters olarak ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. 2, 4, 5 ilmeğimi Selanik olarak yaptım. Şimdi 5 ilmeğimi haroşa olarak yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar Selanik geçtim. Bir düz, pardon, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, Bir ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki düz ilmeğim var. Bir altından düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. Geriye attım. Yine düz ilmeğimin bir altından düz olarak ördüm. Bir ters ördüm. Yine düz ilmeğimin bir altından. İpimi öne aldım ve 5 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 5. Yine ipimi geriye attım. Düz ilmeğimin altından bir tane düz ördüm. Bir ters, ipimi geriye attım. Yine bir düzümü ördüm. Bir ters, yine bu ilmeğimin altından ördüm. Haroşamın birinci sırasını tamamladım. 4 sıra boyunca aynı işlemi yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tersimi ördüm. Geriye attım. Yine düz ilmeğimin bir altından bir düz ilmek ördüm. Tersimi ördüm. Düz ilmeğimin bir altından. Yine bir ters ördüm ve 5 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Yine bir düz tersimi ördüm. Düzümden bir altından ilmek çıkardım. Yine bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğim. Arkasına yine geçiyorum. İlmeğimi örmeden aldım, ipimi geriye attım. Düz ilmeğimin bir altından. Bir ters, en altından. Bir ters. Yine arkada 3 tane selanik oluşacaktı. Buradan da bir tane daha yaptım. Yine haroşamı devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi geriye attım. Bir düz, bir ters. Yine aradan bir düz, bir ters, bir düz.
Kenar ilmeğimi ördüm. Üçüncü sıramı geçtim haroşamda. Yine aynı işlemi devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi geriye attım. Pardon. Bir tersimi ördüm. Geriye attım. Yine bir düzümü ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters. Haroşamı devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine Selanik örgüme geldim. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arkasında yine aynı işlemi devam ediyorum. Arasına battım, düz ördüm. Ters ördüm. Tekrar düz ördüm. Ters ördüm. Önde ve arkada düz ilmeklerimizin ikinci sırasına batıyoruz her seferinde. Selanik örgümüzde. 2, 3, 4, 5. İpimi geriye attım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve tekrar düzümü örüyorum. Ön tarafındayım yine. Son sıramızı yapacağız modelimizde. Daha sonra bir sıra önden, bir sıra arkadan, bir ters, bir düz örerek ara ilmeğimizi öreceğiz. Ve daha sonra tekrar modelimizin kurulumuna devam edeceğiz çapraz olarak. Bu sefer haroşaları Selanik, Selanikleri haroşa olarak öreceğim. Bu sıramızda bu şekilde devam edelim. Arkasında da yine aynı şekilde yapacağız. Selanikleri Selanik olarak, haroşaları haroşa olarak öreceğiz.
Evet arkadaşlar, modelimizin kurumu bu şekilde devam edecek. Dediğim gibi haroşaların üstüne Selanik, Selaniklerin üstüne haroşa olarak devam ettireceğiz modelimizi. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.